Dinlenme ve Rahatlama Yılımı okudum. Şimdi bir minik kitaptan, sonra biraz yorulmaktan ve biraz da verimli olma zorunluluğundan bahsedeceğim. Kitap, kadın bir karakterin, biraz da ayrıcalıkları olan bir karakterin doktorunun yazdığı e, psikiyatrik ilaçlar yardımıyla kendisini eve kapattığı dönemi anlatıyor. Biz bu dönemi ana karakterin ağzından dinliyoruz. Onun çevresinde de bazı karakterler var. E, yoğunluklu olarak aslında en çok bahsettiği karakter yakın üniversiteden arkadaşı Reva. Onunla olan ilişkisini biraz kitapta dinliyoruz. Ana karakterimiz Reva'nın zorbası. Ana karakterimiz ne kadar ayrıcalıklıysa Reva o kadar ayrıcalıksız. Reva emeğini satmak zorunda. Hmm, ama arkadaşını, yani ana karakter olan arkadaşını da çok seviyor. Ve bu sevgisini ona her seferinde belli ediyor. Ama ana karakterimiz kesinlikle duygusal bir şekilde Reva'ya yakın davranmak yerine bir şekilde onu sürekli aşağılayacak. Dilde, tavırda, örtülü olarak yani bir şekilde aşağılayacak bir tutum davranış geliştiriyor ve bence kendi varlığında biraz buradan inşa ediyor. Kitap çok sevilen bir kitap değil. Yani sevenleri de var ama genel olarak böyle ana karakter özelinde okuyanlar çok rahatsız olmuşlar. Anlayabiliyorum. Çünkü bir noktada da aslında o sınıf kinini de biraz dürtüyor. Yani kısaca şunu diyor. Kardeşim yani benim de babamdan, anamdan kalan <laughs> evim olsa, gelirim olsa, ben de senin gibi imtiyazlı olsam, dandik bir e, sanat galerisinde çalışıp kovulduktan sonra bir de işsizlik maaşı alıyorsam ben de kendimi eve kapatır, dinlenirim. Dinlendiğim süreçte de kendi varlığıma dair sorularımı bulmaya çalışır ya da kendi mutsuzluğumu bir bahaneye çevirip istediğim kadar uyuyabilirim, şımarabilirim diyebilirim der. Yani bunu okuyan der. Ben de dedim. Ama kitap zaten bunu şöyle sunmadığı için, yani şunu yapmıyor. Ana karakterimizin acısı çok büyük bir acıdır. İşte e, ana karakterimizin imtiyazlı olduğunu sadece okur kendi kiniyle fark eder gibi bir yerde değil. Karakter kendisi de soruyor. Ben ayrıcalıklıyım ve ben bundan vazgeçecek kadar salak değilim diyor. Neyse, bu hikaye içinde ben kendimi Reva'ya çok yakın hissettim. Çünkü Reva böyle Küçük bir kasabadan gelmiş. Tam hatırlayamıyorum kasabanın adını. Manhattan'da yaşayan, hayata tutunmaya çalışan, özellikle New York gibi bir şehirde kadın olarak hayatta kalmak için tüm evla kadınlık kodlarını gerçekleştirmeye çalışan, yani o mükemmel kadın olmaya çalışan, işte çok zayıf bir kadın olmak isteyen ki ana karakterimiz öyle ve ona çok imreniyor. Bulimiyası olan ama bir yandan da gerçek bir yanı olan bir karakter Reva. Yani aşık, aşkını söylemekten kaçınmıyor. Kendini alçalmış hissetmiyor. Çelişkilerinden rahatsız değil. Çelişkilerinden aslında bir noktada bahsedebiliyor. Ee, o yüzden ben Reva'yı sevdim. Reva güzel bir karakterimiz. Ve yorulan da bir karakter Reva. Yani arkadaşının evine hep o geliyor mesela. Arkadaşı onun evine bir kere gidiyor sadece. Yani ana karakterimiz Reva'nın evine bir kere gidiyor ama Reva ana karakterimizin evine sıklıkla geliyor. Ve dışarıdan bir hayat getiriyor hep. Dışarıdaki bir hayatı anlatıyor. Dışarıdaki bir deneyimi anlatıyor. Öyle olunca da şunu görüyoruz. Bu kadın bir hayatı elde edebilmek için, istediği hayatı yaşayabilmek için sürekli aksiyon halinde, hareket halinde ve çok da dinlenmiyor. Şimdi burada o yüzden bu dinlenme teması, yorulma teması üstüne biraz düşündürdü beni. Ben nasıl yoruluyorum acaba dedim. Fiziksel olarak mı yoruluyorum? Ruhsal olarak mı yoruluyorum? Ya da bu iki tanımın altında çok daha böyle e, kırılımları olan tanımlar var. O tanımlardan hangileri benim yorgunluğumu en iyi tanımlar? Ben karar vermekten çok yorulduğumu fark ettim. Karar verme yorgunluğu gerçekten o kadar böyle yıpratıcı bir şey ki. Eğer biraz kaygılı bir insansanız ve eğer yine tüm hayatınızın iplerini elinizde tutmak zorundaysanız, yani yanlış bir karar verme şansınız yoksa, çünkü yanlış bir karar hayatınızda bir domino etkisi yaratıp her şeyi yerle eksan edecekse ya da siz böyle hissediyorsanız doğru karar verebilmek çok büyük bir stres sebebi aynı zamanda. O yüzden artık bir noktadan sonra söz konusu karar vermek olduğunda oradan kaçmak istiyorsunuz. Yani alacağınız bir bluzun rengine bile karar vermek, yiyeceğiniz yemeğe karar vermek. Bunlar gerçekten çok yorucu oluyor. Tabii bunun başka tanımları da var ya da başka deneyimlere dayanan tanımları. İşte zenginlerin hep aynı renk giyinmesi. Neymiş işte o karar vereceği süreden aldığını verimli olmaya yatırıyor. Verimli olmayı da burada konuşacağız ama şu an değil. Sadece ben biraz <laughs> sinirlendim zenginlerden bahsedince.
Neyse, kendime geliyorum. Sinirimi e, toplayayım, nefesimi, sinirim geçsin, iyiyim. Yani özet olarak aslında benim hayatımda baskın olan yorgunluk karar verme yorgunluğu. Çünkü bende ciddi bir kaygıya sebep oluyor ya da kaygım artık bu karar verme eylemini yorgunluğa çeviriyor. Yine bunu tam bilmiyorum ama böyle bir yanı var. Bundan nasıl kurtulabilirim? Tabii ki iyileşeceğim bir alan yaratarak. İyileşeceğim bir alan yaratmak da biraz şans ve bolca imtiyaz gerektiriyor. Onların da bir kısmı bende var. Şanslı olduğumu düşünüyorum, imtiyazlı olmasam da. Neyse, bir de tabii az önce e, zenginler derken <laughs> benim bir öfke nöbeti geçirdim ya, verimli olmak falan. Kafam bir de oralara gitti benim kitabı okurken. E, kitapta bunlar bu arada baskın temalar değil. Tamamen işte bende tetiklediği şeyler bu kavramlara denk geldi. Yoksa kitap böyle işte karar verme yorgunluğundan ya da işte verimli olmaktan falan bahsetmiyor. Verimli olmak kısmına gelecek olursam. Verimli olmanın da problemli bir yanı var bence. Yani verimli olma propagandasının çok problemli bir yanı var. Bu özellikle günümüzde pandemide çok böyle gördük ya bunu. Hani herkes evde kaldığında, yani global bir pandemi yaşıyorsun. Neyin ne olduğu belli değilken bile herkes böyle en iyi olanı, en verimli olanı, en faydalı olanı yapmaya çalıştı. Ama bu fayda kendi hayrı ya da faydası için değil. Öğretilmiş, tanımlanmış olanı. İşte ne bileyim, ekmek yapalım. Ya kardeşim sen ekmek yapmayı seviyor musun ya? Ben de yaptım bu arada. Ya da işte şöyle kitaplar okuyalım, meditasyon yapalım gibi tanımlı, e, pazarlanan faydalı aktiviteler serisini uygulayalım gibi bir yanı var. Verimli olmak o yüzden bana çiğ gelen bir tabir. Kendim için verimli ve faydalı bir şey yapmakta hiçbir sıkıntı yok ve bu keyif de içerebilir. Ama tek başına verimli bir şey yapmak, yani verimli bir şey yapma propagandasının araçlarıyla böyle verimli bir şey yapmak o kadar yavan, o kadar sıkıcı ki. Mesela ben sinema okudum ve okurken tamamen işte art house filmleri izlemenin iyi olan, verimli olan, doğru olan olduğuna inandım. Bu propaganda tabii ki ders programının çıktısı değildi. Bu tamamen bir insan olabilmek, bir kimliğe ya da bir sınıfa ait olabilmenin bu tarz filmleri sevmekten geçtiğini söyleyen bir şeydi. Ve ben de bunu aldım. Dedim ki ben bu filmleri izleyeceğim ve ben bir şey olacağım. Şimdi şu an şunu fark ediyorum. Ben çoğunlukla art house film sevmiyorum.
Ben alt metinleri yoğun, metaforu yoğun film sevmiyorum. Ben bol olaylı filmleri seviyorum. Olay takip etmeyi seviyorum. Ve karakterle olayın birbiriyle uyum içinde ilerlediği filmleri seviyorum. Yani karakterin olay içinde yoğrulduğu, bunun zekice yapıldığı ve bunu görebildiğim filmleri seviyorum. Özet olarak ben Lanthimos <laughs> sevmiyorum. Ee, bu da bir itiraftı şu an. Bu bir farkındalıkla oldu. Bu satın aldığım şeyin üstüne düşünmemle oldu. Ya tamam, cool olan bu da, doğru olan, iyi olan, verimli olan, yapılması gereken bir şey olabilmek, bir kimliğe sahip olabilmek. Tamam, bu da bende bu sanki işlemiyor gibi ve zorluyorum. Neden işlemiyor? Şundan işlemiyor. Ben çok erken yaşlarımdan itibaren kitap okumaya başlayan biriyim. Şartlar gereği böyle oldu. Yani benim lisede yatılı okuduğum için öyle oturup film izleyebileceğim aracım yoktu o dönem. Yasaktı da devlet yurdunda hani böyle e, internetli şeyler falan. Ya, o kadar <laughs> o kadar uzaktık yani o zaman bunlara biz internetli şeyler derdik. Ya yoktu, internet bağlantısı yoktu. Bilgisayar dediğin şey, laptop dediğin şey zor edinilen bir şeydi. Telefonlar akıllı telefon değildi. Velhasıl sadece beş sene kaldığım yurtta e, M T V açık kalmıştı ve M T V de değil ya, Number One ya. Number One açık kalmıştı ve benim her gün gördüğüm şey Number One klipleriydi eğer televizyon odasına girersem. Şimdi böyle bir alanda, böyle bir yoksunluk halinde en kolay edinebileceğiniz şey kitap. E, kitap okuyarak, yani ben böyle bir araçla sanatla tanıştım. Kitap okuyarak ben hayal kurdum ve bana kuracağım hayal gösterilmiyordu. Benden kaynaklıydı. Yazan kişi tasvir ediyordu ama iş bende bitiyordu ya. Sinemada o olay öyle çalışmadığı için sana metaforu da gösterdi. Yani o bir göstergeye dönüştüğü için ya da tüm o hayal edeceğin mekan, zaman, karakterlerin hepsi gösterildiği için, yani alan çok daha tanımlı, grafik olarak çok daha belirli olduğu için bu alanda böyle işte alt metinler, metaforlar bende işlemiyor. Ben bu alanda böyle çok zekice olaylar ve karakterler izlemeyi seviyorum. Konu buraya nasıl geldi ya? Gerçekten konu buraya nasıl geldi ama kesmeyeceğim de. Çünkü ben verimli olmaya bunu örnek gösterdim. Birebir belki karşılığı değil yani sizin için karşılığı olmayabilir. Çünkü verimli olmak üretmekle ilişkili gibi geliyor. Ama aslında bir şey tüketirken de biz verimli olanı, bizim için en iyi olanı tüketmeye gayret ediyoruz. Benimki tüketim üzerinden bir örnekti.
Sonrasında bu tanım bende oturduktan sonra ben artık şunları seviyorum, bunları sevmiyorum diyebilmeye çok rahat başladım yani. Lanthimos sevmiyorum ve bunu diyebiliyorum. Çok mutluyum. Tarkovski'de yani izlemedim ben. Üniversitedeki arkadaşlarımdan da özür dilerim. Hocalarımdan da izledim dedim. Yani bir iki filmini izledim. Zar zor. Yani toplamda iki filmini iki haftada falan izlemiş olabilirim. Ya izleyemiyorum. Bu Tarkovski'yi anlamıyorum demek değil. Bu Tarkovski kötü iş de yapıyor demek değil. Bu biz anlaşamadık <laughs> demek ya. Bu kadar basit yani. Bu da böyle konudan konuya atladığım bir video oldu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Yine farklı hikayeleri, farklı eserleri, farklı durumları farklı biçimde konuşacağız. Biraz belki hezeyanlarla, biraz gülerek, biraz serzenişle, biraz öfkeyle ya da çok daha analitik bir şekilde ama konuşacağız. Görüşürüz.